Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Pass Plus alacağız arkadaşlar Brawl Stars'ta. Çok da uzatmak istemiyorum. Ben uzatmayı sevmiyorum. Yani Supercell Store'dan alacaktım ama çok uzun şey çıktı karşıma. Üşendim yani takat bilgisi dolduracağıma. Buradan gördüğünüz gibi sağdaki Brawl Pass Plus yazan kısmı, yani B P P, ben onu alacağım arkadaşlar. P E S avantajlarını söylerim hemen. Savaşçı açma on bir bin altı, üç bin beş yüz güç puanı, bin kere üç bin yedi yüz mücevher, yüz elmas, özel kostüm, rozet seti, oyuncu simgesi, sprey, kroma kostümler, ünvan, anında yüzde yirmi ilerleme, özel kromatik at, her gün ekstra dükkan hediyesi, her gün iki kat savaş T P'si, her gün ekstra görev, özel sezonluk görevler. Ve bu Brawl Pass'in içinde söylediklerim hepsi daha da var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bastım. Burası nasıl olacak? Burayı zaten görmüyorsunuz. Evet. Bir tıkla satın al. Tıkladım. İşleniyor. Evet. Ödeme başarılı oldu arkadaşlar. Evet. Brawl Pass Plus'ımız açıldı arkadaşlar. Evet. otuzuncu otuz üçüncü kademeye kadar geldim. Evet arkadaşlar. Plus'ımızı etkinleştirdik. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.